Merhaba, Breaking News İngiliz sitesinden birinci seviye haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte iki adet haberi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. İlk defa karşılaşanlar için söyleyelim. Breaking News English adında açık kaynak bir dil öğretim sitesi var. Bu siteye gidip şöyle sağ üst tarafta level butonlarını görebilirsiniz orada. Level butonlarından birinci seviyeye tıkladığınızda level 1, karşınıza çıkan haberlerin arasında bu haberi de bulabileceksiniz. Ve haberin üzerine tıkladığınızda bu haberin kendisi metin olarak PDF ve haberle ilgili kelime ve gramer çalışmalarını siteden indirebiliyorsunuz. Açık kaynak olduğu için elinize alıp oradan da takip edebilirsiniz. Birinci haberimizin başlığı Scientists Say, bilim insanları söylüyorlar. July was hottest month ever. Temmuz'un ever bugüne kadarki en sıcak ay olduğunu söylüyorlar. Bu bir aktarmalı anlatım. Bilim insanları söylüyor dediği için bilim insanlarından sonra burada bir that var gibi düşünebilirsiniz. Scientists say that neyi söylüyorlar? That July was hottest month ever. Temmuz ayının bugüne kadarki en sıcak ay olduğunu. We see floods, biz seller görüyoruz. Fires, yangınlar görüyoruz. And heat waves ve sıcaklık dalgaları görüyoruz. On TV, televizyonda. Nearly every day, hemen hemen her gün. Scientists, bilim insanları just announced that, daha yeni ilan ettiler, duyurdular ki. Şimdi scientists özne, announced fiil, duyurdular. Peki neyi duyurdular? Şöyle şöyle olduğunu şeklinde bir cümle getireceksiniz. Bu cümle nesne görevini görecek. Şimdi nesneye geldik. Cümleyi fiile that'le bağlıyoruz. Ne işe yarıyor bu that? Cümleyi isimleştirmiş oluyorsunuz. Çünkü İngilizce'de nedir? Nesneler isim olmak zorundadır. Bilim insanları ilan etti. Neyi ilan etti? That July was the hottest month ever. Temmuz'un bugüne kadarki en sıcak ay olduğunu. The scientists said, bilim insanları söylediler. Bu sefer bir that'e gerek yok. Çünkü ağızdan çıkan cümleyi aynen aktarıyoruz burada tırnak içerisinde. July is typically, Temmuz tipik olarak the world's warmest month of the year. Dünyanın en sıcak, warmest, en sıcak ayıdır. Yani dünyada yılın, of the year, yılın en sıcak ayıdır. But July 2021, ama Temmuz 2021 outdid itself. Outdid aştı, kendisini aştı. Arkadan da itself geliyor. Kendini aştı. Yani 2021 Temmuz her zamanki Temmuz sıcaklıklarını geride bıraktı. Outdid. As the hottest July, en sıcak Temmuz olarak, and the hottest month ever ve ever bugüne kadarki en sıcak ay olarak.
Earth's land and ocean temperature, yeryüzünün işte kara and ocean ve okyanus sıcaklığı in July, Temmuz'da was idi, neydi? 0.93 degree Celsius, 0.93 Celsius derece higher, daha yüksekti. High yüksek, higher daha yüksek. Komparatif ağırlıklı bir metin bu metin. Tek heceli sıfatları dağılı yaparken sonuna kurallarda ER ekliyoruz. Sonra da Türkçedeki bir den var ama farklı yazılıyor tabii. 0.93 degrees Celsius higher than the 20th century average. Average ortalama demek, 20. yüzyılın ortalamasından. The Northern Hemisphere, hemisphere yarıküre, kuzey yarıküre was 1.54 degrees Celsius hotter than average. Ortalamadan 1.54 Celsius derece daha sıcaktı. Dediğimiz gibi düzenli tek heceli sıfatlarda sıfatın sonuna er getiriyoruz. Şunu da unutmayalım. Eğer sıfat hot sıfatı örneğin 3 heceli bir sıfatsa ve ortadaki harfi ünlü harfse o zaman sıfatın son harfini, yani burada T iki kere yazıyoruz. Dahalı, yani sıfatı komparatif yaparken. The scientists are worried. Bilim insanları endişeliler. They said, onlar şöyle söylediler. Tırnak içinde aynen ağızdan çıktığı gibi cümle geliyor. In this case, bu durumda first place is the worst place to be. İlk yer, en kötü yer, the worst place to be, bulunabilecek en kötü yer. Yani birinci sırada olan yer bulunabilecek en kötü yer. Yani en sıcak yer nedir? Yani <laughs> sıcaklıkta birinci olmuşuz ama burada olmak iyi bir şey değil. The United Nations, Birleşmiş Milletler just issued, henüz yayınladı. A 4000 page report on climate change. Climate change iklim değişikliği onda hakkında anlamını veriyor. İklim değişikliği hakkında 4000 sayfalık bir rapor yayınladı. Şimdi 4000 sayfalık diye bu ifadeyi sıfat yapabilmek için 4000 ile sayfanın arasına da tire koyduk böyle. Ve böyle olduğu zaman da ismin sonuna s çoğul eki getirilmez. Çünkü biz onu artık isim değil sıfat olarak kullanıyoruz. It said, o şöyle söylüyordu. It dediği rapor burada. Rapor şöyle dedi. Humans had changed the climate. Burası past perfect. Neden? Rapor insanların iklimi değiştirmiş olduğunu söyledi. Neden burası past perfect? Rapor zaten yayınlandı. Rapor yayınlanmadan önceki dönemi kastettiğim için geçmişin geçmişi past perfect kullanıyoruz. It wrote, raporda şöyle yazıyordu. It wrote da o anlamda. It is clear that, bariz ki human influence, insan etkisi has warmed the atmosphere, atmosferi Isıttı, warmed. Warm burada fiil olarak kullanılmış. Ocean and land saymaya da devam ediyor. Atmosferi, okyanusu ve karayı, land arazi demektir, toprak demektir, ülke anlamında kullanılır. Burada kara olarak kullanılmış ve karayı ne yaptı? Isıttı. It said, rapor şöyle diyordu gene ya da dedi. Extreme weather would continue. Aşırı ekstrem hava şartlarının would continue, devam edeceğini söyledi. Bakın burada would kullanıyoruz. Neden? Şimdi rapor şöyle der kendisi. Bu ekstrem hava sıcaklıkları will continue der. Devam edecek. Şimdi rapor bu şekilde yayınlandı. Biz sonra rapor yayınlandıktan sonra günümüzden geçmişe baktığımızda bu will'i ejective adjective formuna sokuyoruz. Çünkü raporun yayınlanması geçmişte kaldı. Kısacası biz will'le kurulmuş cümleleri daha sonraki bir tarihte geçmişe dönük aktardığımızda will'i would'a çeviriyoruz. Every region, her bölge will experience, tecrübe edecek. Tüm bölgeler. Multiple changes, çoklu değişiklikleri in weather, hava şartlarındaki ya da havadaki. There will be baking heat and floods. Pişirici, bake, fırında pişirmek anlamında kullandığımız fiil İngilizce'de. Baked potato mesela. Nedir? Fırında pişmiş kumpir, patates. There will be baking heat and floods. Yani yakıcı da diyebilirsiniz. Türkçe'ye uygun yani kaynar sıcaklıklar olacak da diyebilirsiniz. Ama bake kullandığı için biz burada böyle pişirici, kavurucu, en güzel kelime de bu olabilir belki. Kavurucu sıcaklıklar and floods ve seller olacak. Ve diğer haberimize bakıyoruz. Smallest ever baby leaves hospital after 13 months. Smallest ever, ever bugüne kadarki demek. Smallest ever sıfat olarak kullanılmış bebeğin önünde. Bugüne kadarki en küçük bebek leaves hospital, hastaneden ayrılır after 13 months, 13 ay sonra. Ama haber başlıkları geniş zamanla atılır. Eğer olay olmuş, gerçekleşmiş bir olaysa Türkçe'ye çevirirken biz onu simple past'a çeviriyoruz. The world's smallest baby, dünyanın en küçük bebeği, left hospital after 13 months, 13 ay sonra hastaneden çıktı ya da ayrıldı. Yuzon ismiymiş bebeğin ve ağırlık olarak gelmek, çekmek demektir. Yani bizim Türkçedeki mesela hani bu eşya kaç kilo çeker ya da bu karpuz kaç kilo çeker, kaç kilo gelir yani. İşte weigh bu anlamda kilo olarak çekmek, gelmek anlamında kullanılan fiil İngilizce'de. Yuzon weighed 212 grams, 212 gram ağırlığındaydı. Was 24 centimeters ve 24 santimdi. When she was born, o doğduğunda. Demek ki bir kız çocuk.
She was born prematurely. O prematüre olarak doğdu at around 25 weeks. İşte yaklaşık, rakamların önünde around yaklaşık demek, 25 haftalık olarak prematüre bir şekilde doğdu. Şimdi mature İngilizce'de olgun demektir. Premature da olgunlaşma öncesi, prematurely ly'yi de ekleyince zarf yapıyoruz. Zarflar fiilleri tanımlayan kelimelerdir. Yani olgunlaşmadan doğmuş oldu. Türkçe'de zaten bunun karşılığı var, prematüre olarak doğdu diye. Doctors gave her a limited chance of survival. Doktorlar ona hayatta kalmak için kısıtlı bir şans verdiler ya da tanıdılar. Yani hayatta kalma ihtimali az dediler anlamında alabilirsiniz bu cümleyi. They did everything to help her live. Onlar her şeyi yaptılar. To burada amaç bildiriyor. İçin ne için? Help her live, yaşamasına yardım etmek için. Help'ten sonra ikinci bir fiil gelirse bu kuraldır İngilizce'de, yalın kullanılır. Yalın, bare infinitive, yani yalın infinitive şeklinde kullanılır. Live o yüzden yalın. They said, onlar şöyle söyledi. We are happy and proud. Biz mutluyuz ve gururluyuz. Neyden? Onu of'la vereceğiz. Of the care, bakımdan. Yani provided by our team. Tabi burada which was provided olacak. By our team reduction var. Takımımız tarafından, ekibimiz tarafından sağlanan bakımdan dolayı mutlu ve gururluyuz. Our best wishes to little Uzon. Bizim işte en iyi dileklerimiz Uzon'a as she continues to grow, büyümeye devam ederken diyor. Yani dualarımız onunla, en iyi dileklerimiz onunla. Tabi büyümeye de ilave ediyor, fiilleri sayıyor. İşte büyümeye, thrive, gelişmeye and beat the odds every day ve her gün ihtimalleri yenmeye devam ettikçe en iyi dileklerimiz ya da dualarımız onunla diye alabilirsiniz. Beat the odds da odd ihtimal demektir. Yani tabii kötü ihtimaller kastediliyor burada. Kötü ihtimalleri de yenmeye devam ediyor bebek. Uzon's mother said, Uzon'un annesi söyledi. Tırnak içerisinde aynen cümlelere geliyor. We are very grateful. Grateful minnettar. Biz çok minnettarız to the doctors and nurses. Doktorlara ve hemşirelere. For için ne için? The attentive and wonderful. Attentive ilgili demek. İlgili ve harika medical care and treatment. Tıbbi bakım ve tedavi için.
Yuzone still has problems. Yuzone hala problemler yaşıyor. Yani have tabi burada sahip olmak. Hala problemlere sahip ama biz bunu Türkçe'de böyle demiyoruz. Hala problemler yaşıyor. She has a lung disease. Onun nesi var? Ciğer rahatsızlığı, hastalığı var. Şimdi illness da hastalıktır ama hastalık ağır ya da ölümcülse biz ona İngilizce'de disease diyoruz. And other medical problems, yani ciğer hastalığı ve diğer tıbbi problemleri yaşıyor ya da problemleri var. She has a special machine at home. Onun evde özel bir makinesi var. To help her breathe, to burada için anlamında solunum yapmasına, yani nefes almasına yardım etmek için. Her doctor said she will get better. Doktorları onun daha iyi olacağını söyledi. Get sıfata gidişi ifade eder, kendinden sonra giden sıfatı. Gene bakın will, doktorlar söylerken she will get better dediler. O iyileşecek, iyiye gidecek. Şimdi biz ileriki bir tarihte bu cümleyi aktarırken ne diyoruz? İşte doktorlar söyledi ki o iyileşecekti. Dolayısıyla burada would'a dönüşüyor doktorun ağzındaki will. They said she has inspired people. Onlar şöyle söylediler. She has inspired people. Onun, bebeğin insanlara ilham verdiğini, because çünkü she never gave up. Give up teslim olmak demektir. Vazgeçmek demektir. Çünkü o asla vazgeçmedi. Allah yardımcısı olsun. Yani böyle bir dünyaya gelmek için tabii ki büyük bir mücadele. Keşke geldikten sonra dünyada da her şey güzel olabilse. Zaten gidene kadar dünyada her şey mücadele. Onunkisi direkt mücadeleyle başlamış. Allah yardımcısı olsun. They called her, doktorlar onu adlandırdılar. An extraordinary COVID-19 baby, sıra dışı, extraordinary, sıra dışı bir COVID-19 bebeği olarak adlandırdılar. And a ray of hope, işte bu ifade çok güzel. Ray ışın demektir. Umut ışığı adını taktılar. Videomuz burada sona eriyor. Metnimiz, eğer metni beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, beğenmediyseniz beğenme butonuna tıklamayı, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ki bu tarz çalışmalarımız devam etsin. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.